Merhabalar.
Bugün Kekova tekne turundayız.
Bu tekne turunda Batık şehri, Kaleköy'ü ve birkaç koyu gezeceğiz. Umarım çok güzel bir gezi olur. İyi seyirler diliyorum.
İyi seyirler.
Kekova Batık Şehir Tekne Turu için iki alternatif bulunmaktadır. Bunlardan birincisi Demre Çayağzı Limanı'nda kalkan tekneler. İkincisi ise Kaş'tan kalkan tekneler. Biz Demre'den kalkan tekne turunu tercih ettik. Buradaki tekne turları kooperatif tarafından düzenlendiğinden yanımızda yiyecek içecek getirebilirsiniz ki en güzel yanı da bu olsa gerek. Tekne turu kişi başı 250 TL olup saat 10.30'da tekneler Çayağzı Limanı'ndan ayrılıyor ve sırasıyla Kekova Adası ve Batıkşehir, Kaleköy ve Simana Kalesi, Esmeralda Koyu, Burç Koyu, Gökkaya Koyu, Korsan Mağarası, Karemlik Koyu gezildikten sonra saat 17.30 gibi tur sona eriyor. Yaklaşık yarım saat sonra ilk durağımız olan Kekova Batıkşehir'e ulaşıyoruz. Batıkşehir, Likya dilinde Dolichiste olarak bilinen ve 2. yüzyılda meydana gelen büyük deprem sonucunda sular altında kalan Kekova'nın bir bölümüdür. Yaklaşık 500 metre kıyı boyunca Roma dönemine ait kalıntılar, limanlar, kaya mezarları, mahzenler ve ticari bölümler bulunuyor. Bu eşsiz güzelliğe sahip Batıkşehir koruma altında olduğundan burada yüzmek, dalış yapmak kesinlikle yasaktır.
Batıkşehir'den ayrıldıktan sonra sadece deniz yoluyla ulaşılabilen Kaleköy'e yöneliyoruz. Burada bir saat mola verilmektedir ki zamanınızı iyi değerlendirin deriz. Geçmişi milattan önce 4. yüzyıla dayanan Kaleköy, Likya Birliği'ne bağlı Simana kentinin üzerine kurulmuş küçük bir köydür. Yaklaşık 70 hanenin bulunduğu köyde halk yıllardır antik kalıntılarla iç içe yaşamaktadırlar. Burasını sadece yürüyerek dolaşabiliyorsunuz. Merdivenli patika yollardan yürüyorsunuz ve yürüme yolları evlerin önünden geçiyor. Köyde yaşayanlar kendi yaptıkları el işlerini satarak geçimlerini sağlamaktadırlar. Yaklaşık 10 dakikalık yürüyüş sonunda ya da tırmanmak dersek yanlış olmaz. Tepede bulunan Simana Kalesi'ne ulaşıyoruz.
Kaleye çıktığınızda nefes kesen büyüleyici bir mavilik çıkıyor karşınıza ki bol bol fotoğraf çekmek isteyeceksiniz. Ayrıca kalenin hemen aşağısında Likya'daki tiyatroların en küçüğü 7 oturmalı sıralı 300 kişi kapasiteli tiyatro bulunmaktadır. Ve kaleden aşağı indiğimizde sahilde suyun içine gömülmüş lahitler ve yapı kalıntıları bulunmaktadır. Ve sonunda tüm yorgunluğunuzu harika ev yapımı dondurmalar yiyerek atabilirsiniz.
Kaleköy'e geldik. Ev yapımı dondurma yemeden gitmek olmaz. Tadı çok güzel, harika. Herkese tavsiye ederiz.
Topu ne kadar? 10 lira galiba.
İki topu 16 lira. Bu şekilde.
Artık Kaleköy'den ayrılma vakti.
Kaleköy gezisi sonrası Kekova Tur tekneniz Esmeralda Koyu'na demirliyor. Burada bir saat yemek ve yüzme molası veriliyor.
Ve acıktık. Yemeklerimiz geldi. Gördüğünüz gibi yemekte makarna, bulgur pilavı, bezelye, salata ve balık var. Balık yemek istemeyenler için tavuk döner mevcuttur. Doymazsanız yine var.
Öğle yemeğinin ardından adını tepede bulunan burçtan alan Burç Koyu'nda 40 dakikalık yüzme molası veriliyor. Bu bölgede deniz soğuk su altı doğal kaynakları nedeniyle biraz daha serindir. Burç Koyu'ndan sonraki durağımız Gökkaya Koyu'na varıyoruz. Yaklaşık burada bir saat yüzme molası veriliyor. Ayrıca burada heyecan verici su sporlarına katılabilirsiniz.
Gökkaya sonrasında koyda yer alan Asırlı Adası'nda yer alan Korsan Mağarası ziyareti yapılıyor. Fotoğraflar çekildikten sonra Çayağzı Limanı yakınında yer alan Karemlik Koyu'na tekneniz gidiyor. Dünya çapında bilinen 8 kaplumbağa türü varmış ve bunlardan 5'i Akdeniz'de bulunmaktaymış. Burada 20 dakikalık molada karette karette kaplumbağalarını yüzerken tekneden izleyebiliyormuşsunuz.
Arkadaşlar, tekne turumuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni yerlerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kekova tekne turu saat 17.30'da sona eriyor. Harika bir günün sonunda tekne Demre Çayağzı Limanı'na geri dönüyor.